Cumhurbaşkanı ben şu kadar İmam Hatip açtım, bu kadar ilahiyat, bu kadar Kur'an kursu açtım diye mutlu olurken farkında değil. İslam düşmanları bütün bunların içini boşaltmış ve hiçbir şey vermeyen okullara dönüştürmüş. Ayrıca A K P hükümetleri döneminde olan haksızlıklar, zulümler ve hırsızlıklar insanları İslam'dan uzaklaştırdı. Zaten imanı zayıf ve bakıyor Cumhurbaşkanı namaz kılan insan, karısı başörtülü, bakanların bir kısmı da öyle, hükümet şöyle ama memlekette hırsızlık çoğalmış, haksızlık çoğalmış, adalet kalmamış, insanlar adalet, adalet diye bağırır hale gelmiş. İşte o zaman insanlar İslam'dan soğuyor. Bakıyorlar, zulmedenler dindar görünümlü insanlar, zulme sessiz kalanlar cemaatler ve tarikatlar, hakikatleri konuşmaya cesareti olmayanlar insanların dinsizliğe gitmesine sebep oldular. Ateizmin yükselmesine sebep oldular. Eğer adalet gerçekleşseydi, haksızlıklar ve zulümler yapılmasaydı durum böyle olmazdı. Ateistlerin sayısı azalırdı, çoğalmazdı. Memleketi idare edenler bundan mesuldürler. Eğer memleketimizde ateizm yükseldiyse bundan kimi mesul tutmalıyım ki? Hükümeti, memleketi idare edenleri mesul tutmayacağım da kimleri mesul tutacağım? Biz iktidara gelirsek şöyle yaparız, böyle yaparız diyenler. Bakın demek ki öyle olmuyor. Demek ki düzen değişmeyince hükümetin ne olduğu, kimlerden oluştuğunun çok da bir önemi yok. Laik nizam devam ediyor. Hükümetin çok fazla bir tesiri olamıyor. Partiyle şöyle yapacağız, böyle yapacağız, hükümet olacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyenlerin kulakları çınlasın.